Nihal'cim, aslında bu konuşmayı Aziz Bey'in seninle bizzat yapması gerekiyordu ama yine Meri Bey emretti.
Ne konuşması?
Gel de anlat şimdi. Nihal'cim bak, Aziz Bey oldukça karizmatik ve yakışıklı bir adam. Ha, parası olmasa bu işe yarar mıydı? Cık, yaramazdı. Fakat ne yazık ki parası da var. Seni tenzih ederek söylüyorum. Kadınlar Aziz Bey'in resmen kucağına atlamışlar. O kadar şımartmışlar ki onu. Dolayısıyla şu anda seninle yaşadığımız mevzu Aziz Bey için tamamen vakayı adiyeden. Yani senin için Türkçe meali sıradan bir mevzu.
Ben diğerleri gibi değilim ki.
Tabii ki değilsin. Tabii ki değilsin. Seni tenzih ettim ya. Fakat gel biz seninle bir durum değerlendirmesi yapalım. Sen Meral Hanım'ın akrabasısın. Aziz Bey'in Meral Hanım'dan boşanıp seninle evlenmesi hem cemiyet hayatında hem iş hayatında ona çok büyük zararlar verir. Ve Aziz Bey bu riski göze alamaz.
Bu riski göze alamaz. Ama ben... Aha.
Hamilesin. Maalesef hamilesin. Fakat bu konuda şu anda dönülmeyecek bir noktada değil. Ufacık bir operasyon sadece.
Yok. Yok, ben bebeğimi aldırmam.
Aldırmazsın. Tamam, aldırmadın. Avukat olduğuma bakma, ben de kalpsiz bir adam değilim. Aldırmadın, doğurdun. Ya o minicik bebek. Sen daha çocuksun. Baba yok.
Babası var.
Nihal'cim, bunu sen biliyorsun, ben biliyorum. Hadi Aziz Bey kalktı dedi ki ben bu çocuğun babası değilim. Ne yapacaksın?
Demez.
Der. Vallahi de der, billahi de der. Yıllardır yanında çalışıyorum, onun ciğerini bilirim. Şuraya bak. Patronumu da sattım karşında. Anla yani. Ben senden tarafım.
Babalık davası açarım, avukat tutarım. O kadar da cahil değilim.
Ben de avukatım. Ve mesleki fikrimi sorarsan, ı-ı, kazanamazsın. Bir kere Aziz Bey'in avukatı olarak işi ben yokuşa sürerim ki seni temin ederim ben çok iyi bir avukatım. Yıllarca sürdürürüm davayı. Temyiziydi bilmem nesiydi derken nefesin yetmez.
Çalışır kazanırım. Gerekirse babam evi satar.
Ha, bir hukuk insanı olarak bunu ben yapmam. Fakat Aziz Bey yaptıracak birini muhakkak bulur. Babalık testleriyle oynatır. Bu adam bu bebeğin babası değil derler.
Yapmaz o.
Yapar. Hem de öyle bir yapar ki.
Hem bu çocuğun sağlıklı doğup doğmayacağı da meçhul be Nihal. Allah korusun beklemediğin bir anda bir araba çarpar. Veya gece yolda yürürken bir kapkaççı çantanı almaya çalışırken seni yerlerde sürükler. Belli mi olur canım, dünyanın bin bir türlü hali var.
Siz ne demek istiyorsunuz?
Hiç. Sadece zenginlerin belki sinirleri zayıf ama kalpleri taş gibi olur diyorum. Nihal'cim, hadi gel güzellikle çözelim şu işi. Hı? Kahven soğudu, değiştirsinler. Bakar mısın? Pardon. Şu kahveyi değiştirebilir miyiz? Nihal. Bence biz birbirimizi anladık, değil mi? Süper.